Arkadaşlar merhaba. Derin'in Yolculuğu YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ay ay burçları çekmeye devam ediyoruz. Sıra Yay burcunda. Hiç beklemeden hemen başlayalım. Bakalım Yay burcunu Aralık ayında neler bekliyor? Hep birlikte niyet alalım. Bütünün hayrına en doğru rehberliği talep ediyoruz diye. Ay başında biraz denge unsurlarımızın şaşacağı ve dengeye ihtiyaç duyacağımız zamanlar geçirdiğimizi söylüyor. Lütfen bu dengeden şaşmayalım diye bir uyarı kartı veriyor. Diğer hemen arkasından gelen tılsım dörtlüsü kartı ise bize elde ettiğiniz veya elde edeceğiniz maddi imkanla maddi fırsatı biraz fazla savunmacı davranacağınız ve fazla sahip çıkmaya çalışacağınızı söylüyor. Fazla tutmayalım, sıkmayalım enerjileri. Çok fazla serbest de bırakmayalım. Biraz birlikte götürmeye çalışalım lütfen. Ay başında bize denge unsuru gerektiren ne yaşadık? Nasıl yorumlayabiliriz? Özel hayatınızla iş hayatınız çatışmış olabilir. Kendi içinizde bir çatışma yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyin dengesini şaşırmak demek her zaman kötü bir şey değildir ama beklenen şey olmaması gereken şey de dengesizlik halidir. Yani bakın arkasından tılsım dörtlüsü gelmiş, bana bunun ekonomik anlamda veya maddi anlamda elle tutulur bir gelişmenin enerjileri üzerinde çok sıktığınız ve ona uyumlanamadığınızı söylüyor. Hemen arkasından bir Azize kartımız var. Azize kartımız biliyorsunuz büyük arkana kartlarımızdan biridir. Büyük arkana kartlarında da Azize bize Danışılması gereken insan gibi görünebilir ama ruhani anlamda size bir yol göstericidir sevgili yay burçları. Yani size bakın burada denge kartı suyla toprağın dengelenmesini verir. Burada Azize kartında beyaz ve siyahı iki sütunun birlikte arasında bir Azize resmedilir. Burada tekrar denge unsuru gözüme çarpıyor. Çünkü arasında gelen tılsım dörtlüsü bize gerçek anlamda maddi bir durumla alakalı enerjileri çok sıktığınızı söylüyor. Lütfen Azize kartını bize verebileceğim acaba öyle mi diye düşündüm ama yok. Yok, bana gelen bilgi o şekilde değil. Yani lütfen enerjileri biraz serbest bırakmaya çalışın sevgili yay burçları. Çünkü arkasından gelen değnek dokuzlusu bizi gerçek anlamda bir hırpalanmışlığa götürür diyor. Bakın Azize kartı bize uyarı olarak gelir ve bize olan tavsiyesi şu şekildedir. Der ki siyahı beyazdan iyi ayırt et. Aran içindeki iyi ile kötü, kıskançlıkla iyi hisleri. Yani bunu duygu dünyanızdaki, his dünyanızdaki dengesizlikleri dengeye getirmeniz gerektiğini söylüyor. Bu günlük hayatınızda maddi imkanları çok sıktığınız, böyle tılsım dörtlüsünün bize verdiği karttaki gibi o anki durumunuza, statünüze dört elle sarılıp çok fazla sıkmanız sizi bloke eder diyor. Çünkü hemen arkasından gelen bu değnekler bize diyor ki hırpalanırsanız o enerjileri çok fazla sıkıyorsunuz. Kendinizi daha fazla hırpalayacaksınız. Yapmayın diyor. Yapmayın. Neden yapmayın? Çünkü arkasından gelen tılsım dokuzlusu bizi zaten çok büyük bir kazanç sağlayacağınızı söylüyor. Yani bu elinize tutup sıktığınız durum gerçek anlamda iş hayatınızla ilgiliyse, yani elinize bir para geçtiyse ve siz bunu sıkı sıkıya bağlayıp 10 bohçaya saklayıp yastıklarınızın arasına gömmeyin, o enerjiyi sıkmayın, yani bir cimrilik enerjisine girmeyin diyor. Bu sevgi anlamında da olabilir. Mesela özel hayatınızda biriyle nişanlanmak üzeresinizdir, nişanlanmışsınızdır. Daha evlilik bağı ya da daha ciddi bağlar yoktur ama siz kendinize bir cesaret bularak ya da kendinizi ve partnerinizi çok sıkıp onu elde tutmaya çalışıp çok fazla hırpalayabilirsiniz ve o enerjiyi cimri kullanabilirsiniz. Yani sevgi olarak cimrileşebilirsiniz. Bunu yapmayın çünkü yapmazsanız tılsım sekizlisi size hem maddi anlamda hem de duygusal anlamda hangi zorluğu yaşıyorsanız size o gizlemeye çalıştığınız, üstünü örtüp 40 sandığa kilitlemeye çalıştığınız enerji neyse o zaten fazla fazla size verilecek. Yeter ki kendinizi bu enerjiyi sıkmayın ve kendinizi hırpalamayın diyor. Evet. <coughs> Bakın tekrar aynı kart gelmiş aşağı yukarı. Kılıç sekizlisi ise bize hala bu süreci devam ettireceğinizi söylüyor. Bazı yay burçlarımız o sıkkınlık, o sıkma enerjisini devam ettirecek diyor. Devam ettirecek ve kılıç sekizlisi gerçek anlamda bir boşluğa düşeceğinizi söylüyor böyle yaparak. Yapmayın. Belki gerçekten bu videoyu izleyip bunu yapmayıp serbest bırakmayı deneyecek olan yay burçlarımız vardır. Lütfen dikkat edelim çünkü bakın bunun arkasından da tılsım prensi gelmiş. Diyor ki size zaten vaat edilecek ya da üzerinde durduğunuz konu, zorlandığınız konu her neyse açgözlülük yapmayın, cimrilik yapmayın. Size zaten verilecek bu diyor. Lütfen kendinizi bu iplerle bağlamayın. Kendinizi iki ucu keskin bir değneğin ucunda yürüyormuş gibi hissetmeyin. Kendinizi zorlamayın diyor. Hemen arkasından yine bakın Tılsım Prensi ile İmparator gelmiş. Bir büyük arkana, hatta bakın 2, 4 büyük arkana kartımız var. Ruhsal anlamda bu ay biraz zorlanabilirsiniz sevgili yay burçları. Çünkü siz imparator olmak isterken Tılsım üçlüsü, Tılsım dörtlüsü bu ve Tılsım Prensi ile ben yetinmek istemiyorum diyorsunuz. Ama yetinmediğiniz için Tılsım sekizlisini kaybediyorsunuz. Yani 3 ile 5 ile uğraşmak istemiyorum. Daha fazla istiyorum. Ben imparator olmak istiyorum. Ben çok güçlü olmak istiyorum. Ben çok kazanmak istiyorum. Yeni yıla giriyorum. Ben hak ettiğimi bulmak istiyorum diye o enerjileri çok sıkıp sıkıp kendinizi çok zorluyorsunuz ve tekrar tılsım üçlüsü gelmiş. Diyor ki zaten imparator olabilecek hem kapasiteniz var hem size fazla fazla vaat edilen şey var. Ama bilin ki bunlar için çalışmanız gerekiyor. Bakın bir değirmende bir adam çalışıyor ve bunlar tılsım üçlüsünü kazanabilmek için küçük büyük demeden emek gösteriyor, zaman harcıyor, terliyor, çalışması gerektiğini biliyor. Bu da tabii ki bakın elbette çalışıp bunun karşılığını almak istememiz çok doğaldır. Ama elimize geçeceğin ne olduğunu bilerek çalışmaya başlarız. Yani söz gelimi işe başladığınız zaman asgari ücret vereceklerini bilirsiniz ama ay sonu geldiği zaman ya hadi bana 3000 5000 lira neden yatırmadılar deyip ağlamazsınız. Çünkü siz o işe girdiğiniz zaman o işe size vaat edilen para bellidir. Burada da aynı şekilde siz çalışıp çabalayıp size verilecek olan tılsım üçlüsünü, tılsım dörtlüsünü bilerek bir şey elde ettikten sonra tabii ki en daha fazlasını istemek hakkınızdır. Fakat onu elde tutup enerjiyi sıkarsanız yokluğa uğrarsınız diyor. Kılıç dokuzlusu da gelmiş. Bakın kılıç sekizlisi ve kılıç dokuzlusu. Bu ay kendinizi çok domine edeceksiniz sevgili yaylar. Lütfen kendinizi bu kadar domine etmeyin. Çünkü yani Şu kadar derler ya hani bolluk içinde yokluk, aynen işte bu. Bolluk sizin enerjiniz, sizin çalıştığınız, size yağan şeyler. Yokluksa sizin kafanızın içinde, görüyor musunuz? Uykusuz, ne yaptığını bilemeyen, ne yapacağını bilemeyen, önünü göremeyen, bir çıkış yolu arayan bir insan resmedilmiş kılıç dokuzlusunda. Lütfen bunu yapmayın çünkü bununla ilgili ay sonuna doğru haberleriniz olacak. Bakın değnek prensi bize biliyorsunuz artık değnekler haber getirirler. Ve şimdi siz ateş bu grubu olduğunuz için <coughs> burç vermeyeceğim fakat bize değneklerden önemli haberler gelebilir. Ama siz onu da askıya alacaksınız diyor. Neden biliyor musunuz? Arkasından gelen ay kartı sizin korkuları yenemediğinizi söylüyor. Ay kartı benim için umut dolu bir karttır ama herkese aynı etkiyi yaratmayabilir. Çünkü insanlar ayın hareketlerinden çok fazla etkilenirler. Bunu keşfedenler vardır, keşfedemeyenler vardır. Ama aslında ayın hareketli herkesi etkiler. Bilirsiniz bu retro, yeni ay, dolunay artık izleyici kitlemizin çoğu biliyor fakat bilmeyenlerimiz de var. Ay kartı genelde bilinçaltında yatan korkular, fark etmeden bilinçaltına gömdüğümüz kayıtlar, negatif kayıtlar, korkular, depresyonlar yeni ay dönemi, pardon dolunay döneminde ortaya çıkarlar. Ve ay kartı bize biraz korkuyu anlatır. Korkunuz kazanacağınızı bile bile korkunuz size konuları askıya almanıza sebebiyet verecek. Ve korkunuzu aşmakta biraz sorun yaşayacaksınız. Bu bilinçaltınızdaki bolluk teriminin tam oturamamasından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü bakın ay kartından sonra da kupa üçlüsü veriyor. Yani diyor ki siz zaten kutlayabileceğiniz şeyler yaşayacaksınız. Nedir bu? Erişmek istediğiniz belki terfi var, o terfiye alacaksınız. Veya barışmak istediğiniz biri var, barışabilirsiniz. Şu arabayı almak istiyorum diyorsunuz, o kadar paranız olabilir. Ya bunu zaten siz yapabilirsiniz diyor. Kutlayabileceğiniz, şenlik dolu, oh be ben artık bunu elde ettim diyebileceğiniz durumlara girebilirsiniz diyor. Sadece siz kendinizi domine ediyorsunuz diyor sevgili yay burçları. Bu ayı gerçekten kendiniz için biraz fazla zorlayacak gibisiniz. Lütfen zorlamayın kendinizi. Bu arada bu videolarımızı Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, yay olan insanlar da dinleyebilirler. Şöyle sembolizması, imparatorumuz nerede? Yukarı koyalım. Cesareti ve bilgeliğiyle bize güç versin. Kendinizi lütfen zorlamayın sevgili yay burçları. Biliyorsunuz ki en büyük hapishane kafamızın içindedir. Öyle davranmayalım. Biraz daha hafiften hafiften. Oluru olmayacağı tartarak, olandan ziyade yola çıkarak o şekilde davranalım. <coughs> Evet. Kalkan kartı gelmiş. Kalkan kartı bize diyor ki sağduyulu davranamıyorsunuz. Bir konu karşısında panikliyorsunuz. Bu panikten dolayı da kafanızın içindeki şeyleri göz ardı edemiyorsunuz. Sürekli onlar büyüdükçe büyüyor ve kafanızı şişiriyorlar. Göğsünüzü daraltıyorlar. Dileğiniz gerçekleşebilir ama siz sakin kalamıyorsunuz diyor ve panikliyorsunuz. Paniklediğiniz için kılıç sekizlisi, kılıç dokuzlusu, hatta değnek sekizlisi ve yedilisi bizi zaten destede, tarot destesinde bunları yaptığımızı söylemiştim. Konuyu askıya alıyorsunuz, düşünmek istemiyorsunuz, o konuyu konuşmak istemiyor, o insanla görüşmek istemiyor olabilirsiniz ve konuyu ertelemeye çalışıyorsunuz diyor. Fakat yonca kartı bize diyor ki siz zaten çok talihli bir insansınız, sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor. Orada gelen kupa üçlüsü kartı bize zaten talihli ve sevinç yaşayabileceğimiz dönemlerimiz olabilme ihtimalinin olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle düşünün, ihtimaller eşit. Ya kafanızdaki olumsuz şeyler gerçekleşecek ya da olumlu şeyler gerçekleşecek. Siz hangisine prim verirseniz o gerçek olur. Burada hep aynı şeyden bahsediyoruz. Düşünceler çok önemlidir. Lütfen ağzınızdan çıkana, düşünerek yaydığınız enerjiye çok dikkat edin. Çünkü onları gerçek kılıyorsunuz. Yani şimdi şöyle düşünebilirsiniz. İhtimaller eşit. Olabilir, olmayabilir. Ya olursa? Neden olumsuza yükleniyoruz ve olumluya asılmıyoruz? Olumluya asılalım. Olumlu olmazsa o zaman konuşuruz. Ve size diyor ki yonca kartı talihlisiniz. Yani şanslısınız. Dönem olarak şanslı bir portaldan geçiyoruz. Lütfen sezgilerinize güvenin diyor. Sezgilerinize de güvenince bakın doğuran kadın kartı gelmiş. Doğuran kadın biliyorsunuz bolluk, bereket, arttıran, çoğalan enerjiler taşır. Bir şeyi dönüştürme enerjisine sahiptir. Kartın yorumlamasındaki yazıyı direkt okuyorum. Diyor ki yeni başlangıçlar ve verimlilik. Evet, sezgilerinize güvenirseniz ve sağduyulu davranmayı öğrenirseniz yeni başlangıçlar yapabilirsiniz diyor kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Hadi bakalım. Enerjilere bakalım. Sevgili yaylar. Bakalım enerjiler ne durumda? Ne yapmalıyız? Bize yol göstersinler. Sen de gelmek istedin, gel.
Osho kartlarımıza da soralım bakalım. Başa çıkmamız gereken durumlar neler olacak Aralık ayında? Yay burçlarının engellerini nasıl kaldırabileceğiz? Tekrar denge geldi. Tekrar denge geldi. Bu dönem, özellikle bu ay denge gerçekten çok önemli. Her burçta çıktı. Her burçta istisnasız denge unsuruyla ilgili bir şey çıktı. Evet, hadi bakalım başlayalım. İlk gelen kartımız bir çakra uyarısı, 4. çakra. Üzerinde çalıştığınız, yokluk hissettiğiniz, sıktığınız enerji belli ki kalp çakranızla alakalı bir şey. Duygusal anlamda ise bakın üzerine gelen öğrencilik kartı bize zaten özetliyor durumu. Diyor ki siz bu yolda kalbinizin size hissettirdikleri, yol almanız gereken yol, düşündüğünüz, sizi sıkan şey tam bir öğrencilik hali. Siz öğrenmeye başlıyorsunuz. Öğrenci gibi, bir çelebi gibi sıfırdan başlayacaksınız ve öğrene öğrene büyüyeceksiniz diyor. Dördüncü çakrayı bizim oynatma listelerimizde, profilimizde çakralar ve meditasyonlar listesi var. Lütfen oradan dördüncü çakrayı bulun sevgili yay burçları ve 21 gün aralıksız olarak dinleyin. İkinci gelen kartımız denge meleği. İlk kartımızda da Büyük Arkana kartından denge kartı gelmişti. Bakın sebepsiz değil hiçbir kart. Tekrar geldi ve üzerine gelen kart bize diyor ki dengede durabilmeniz için zihinsiz kalmanız gerekiyor. Zihinsiz kalabilmek ne demektir? Aşağı yukarı hep anlatıyoruz. Tekrar söyleyelim. Zihinsiz kalmak şu demek. Bakın kılıç sekizlisi ve kılıç dokuzlusundaki sembolizmayı hatırlarsınız. Orada kararsız, eli kolu bağlı, önünü göremeyen, karanlıkta kalan, umutsuz, nereye yöne gideceğini bilemeyen insanlar vardır. Sizin de kafanızda bu tür şeyler belirdiği zaman zihinsiz kalmayı tercih edin ve zihninizden gelen düşünceleri kapatın. Zihninizi kapatın, düşünmeyin. Zevk aldığınız bir şey yapın. Zihninizi boşaltmaya çalışın, kafanızı dağıtın. Kendinize zaman geçirin, sakinleşmeye çalışın ve o süreçlerde kalbiniz ne diyor onu bulmaya çalışın. Zihninizi kapatın ve kalbiniz ne diyor diye sormaya başlayın kendinize.
Dengede durmak o süreçte çok önemli diyor. Bakın tekrar yoldaki ışıkla öğrencilik kartı çok senkronize ve aynı şeyi anlatan kartlardır bana göre. Çünkü bu yol sizin hayat yolunuz. Siz hayat yolunda bir öğrencisiniz. Hepimiz böyleyiz. Bir şeyler deneyimleye deneyimleye büyüyor ve öğreniyoruz. Bu yoldaki ışık çok önemli. Bu ışığı kaybetmeyin diyor kartlar. Üzerine bakın burada gelen kart da çok benziyor. Tekrar göstermek istiyorum. Şurada, şurada ve şurada. Oturmuş düşünüyor. Oturmuş düşünüyor ve düşünüyor. Görüyor musunuz? Çok fazla düşünce var. Zihniniz çok fazla çalışıyor. Evet doğru, ihtimalleri değerlendiriyor olabilirsiniz. Ama size diyor ki bu ihtimaller gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Hangisini seçerseniz o gerçekleşir. Lütfen bunun doğruluğuna inanarak hareket edin. Bu kadar düşüncenin size bir yararı olduğunu düşünüyor musunuz? Yararı olduysa elbette ki devam edin. Ama görüyorum ki bir yararı yok ve bu döngü sizi kendi içine çekiyor. Bu yüzden çok fazla düşünmeyin diyor. Düşünen kadın bize çok fazla zihin çalıştırdığımızı söylüyor. Evet, çok fazla zihin çalıştırıp dengeye gelemeyip o bize Azize'nin, rahibenin söylediği şekilde davranmazsak bize bir kayıba uğrayacağımızı değnekler söylemişlerdi. Tekrar aynı anlamda bir kart geliyor. Diyor ki bu açgöz, üzerine gelen açgözlülük kartı aslında bunu açgözlülük olarak düşünmemek gerekiyor. Yani açgözlülük değil, şu şekilde yorumlamalısınız bunu. Bu deste sahiplerim. Şöyle düşünün. Bakın. Ben neden 3 ile 5 ile uğraşıyorum, 8-10 varken diye düşündük ya ve ben size şunu söyledim. Neyi elde edeceğinizi bilerek çalışmaya başlarsınız. Açgözlülüğe gerek yok. Tılsım dörtlüsü evet elinize, kucağınıza, tepenize, ayaklarınızın altına para serilebilir, çalışabilirsiniz. Ama o parayı sıkarsanız açgözlü olursunuz. Cimri olursunuz, enerjileri sıkarsınız. Buradaki açgözlülük de enerjileri sıkmanızla alakalı. Hemen aynı özet, açılımın özeti bu iki kart. Diyor ki açgözlülük yaparsanız finansal sıkıntılara uğrarsınız diyor. Lütfen yapmayın diyor. Evet, bakın çok güzel umut veren kartlarımız da var. Diyor ki siz bir konuda çok fazla hayal kuruyorsunuz. Belli ki bu kalp çakranızla alakalı. Ve diyor ki o hayal kurduğunuz şey bir mutlu aile. Siz bu mutlu bir aile, huzurlu bir yuva, mutlu olabileceğiniz, kalben gelen, içinizden geldiği gibi davranabileceğiniz bir aile istiyorsunuz ve onu hayal ediyorsunuz. Onu arzuluyorsunuz diyor.
Bakın, hayal etmek ve arzu etmek çok güzel şeyler. Romantizm kapınız açılmış. Yani romantik olarak ya güzel bir ilişkiniz olabilir, ya güzel bir ilişkiniz ve evliliğiniz başlayabilir. Hayal ettiğiniz ve arzuladığınız her şey gerçek olabilir. Çünkü romantizm kapınızla mutlu aile kartı birlikte gelmiş ve çok da olumlu. Hiçbir sorun yok onunla ilgili. Aralık ayı boyunca duygusal anlamda bir çöküş yaşamayacaksınız. Ama sorun yaşadığınız şey doğruyu bulamamaksa lütfen açgözlü olmayalım. Açgözlü derken işte zaten ben kuş kadar bir şey alıyorum, onu da elimde tutmak benim hakkım değil mi diye düşünebilirsiniz. Ne aldığınızla ilgili şu an bir yorum yapamayız. Çünkü kolektif şeyler bunlar. Ama şunu söyleyebilirim. Elinize geçen şeyi çok sıkarsanız yenisi gelmez. Geleni gönderin, geleni gönderin. Elbette 10 kazanıyorsanız 10 harcamayın. 10 kazanıyorsanız 3 harcayın, 1 harcayın. Tabii ki harcarsanız daha çok gelir. Ben her zaman öyle düşünmüşümdür çocukluğumdan beri. Bana gelen paranın 4'te 3'ünü harcarım. Hiç acımam, harcarım. İhtiyaçlarım, kendimi iyi hissedeceğim, kendimi şımartacağım, kendimi geliştireceğim. Bunları harcarım. Sabit gelirlerim dışında. Pardon, sabit giderlerim dışında. Geriye kalanları bunlara harcarım. Ama o kadar harcadığım kadar da bana geri gelir. Bakın ne hızlı harcarsam bana geri gelir. Bunu çocukluğumda fark etmiştim ve o zaman dedim ki para enerjisi gerçekten çok hareketli bir enerji. Ne kadar gevşek bırakırsanız o kadar hızlı akmaya başlar size. Lütfen sevgili yay burçları, bakın özel hayatınızla ilgili bu ay bir problem görünmüyor. Fakat bütün problemi maddi anlamda yaşıyor gibi görünüyorsunuz. Özellikle 4. çakrayı lütfen göz ardı etmeyin ve çalışmaya devam edin. 21 gün boyunca dinleyin. Size iyi geleceğine eminim. Hadi bakalım son olarak aşk ve melek kartlarımızdan da çekelim. Bakalım bize neler söyleyecekler. Tutku kartı geldi. Ona aşkını ifade et kartı ve dua et kartı. Evet sevgili yay burçları, diyor ki tutku enerjisini ilişkinize yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Şikayet etme, iltifat et. Ne olursa olsun kabule geç. Evet, partneriniz olan şu an devam eden bir ilişkiniz varsa, evliyseniz, flört halindeyseniz, nişanlıysanız, bunlarla aranızda bir tutku enerjisi olduğunu söylüyor. Yeterince ifade edilememiş olabilir. Özellikle bu vurguyla gelen bir kartımız var. Diyor ki ona aşkınızı ifade edin. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve ona sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar ve sözlerdir. Evet. Lütfen içinizden ne geçiyorsa sevginizi yeterince ifade ettiğinizden emin olun.
Son olarak da dua et kartı gelmiş. Kendinizi çok iyi ifade edemiyorsanız, kalbinizden gelenleri diliniz çok iyi yansıtamıyorsa Allah'ı anmayı lütfen unutmayın. O size her konuda yardımcı olacaktır. Çünkü her an, her saniye sizi duyuyor ve cevap veriyorlar. Dua et kartı da bize diyor ki her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulacaktır diyor. Evet, aldık kabul ettik. Hadi bakalım melek kartlarımız neler söyleyecek. Onları da bir bakalım. Sevgili yay burçları, bu enerjileri serbest bırakmaları için ne yapmaları gerekiyor? Evet, ilk gelen kartımız Işığı Yarat kartı. Bize diyor ki düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Evet, hayal ettiğiniz, arzu ettiğiniz hayat, yaşam şekli neyse onu tasarlayın ve hayal edin, vazgeçmeyin, onun gerçek olacağına odaklanın. Işık işçisi diyor ki sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın ve bunu yap. Evet sevgili yay burçları, çok kültürlü, çok gezen, çok yeni kültürlere, yeni işlere, yeni dillere, her şeye meraklı olan insanlarsınız. Ve bu öğrendiklerinizi bir yerlere aktarmanız, birilerine aktarmanız gerekebilir. Lütfen bunu yapmaktan çekinmeyin diyor. Son olarak o enerjileri nasıl sıkmayı bırakabiliriz diye sorduğumuzda gelen kartımız bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver, zamana bırak diyor kartımız. Evet, zamanı gerçekten biz tayin edemiyor olsak da gelişmelere biz yön verebiliyoruz. Bizim için en doğru zamanda gerçekleşir her şey. Demek ki sıkmayı, zamana bırakmayı öğrenerek bırakabiliyoruz. Evet, aldık kabul ettik sevgili yay burçları. Biraz zorlu bir ay olabilir sizin için. Kendinizi domine etmeyi lütfen bırakın ve güzel şeylere odaklanın. Bakın yepyeni bir yıl geliyor. Herkes için umarım hayırlı olur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Özellikle kanalımıza lütfen abone olmadan gitmeyin. Kolektif açılımlardan daha fazla kişinin yararlanabilmesi için lütfen abone olalım, yorum yapalım. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Aşağıdaki yorumlar kısmına dilediklerinizi, dileklerinizi, isteklerinizi lütfen bizimle paylaşın. Onun dışında benden kişisel danışmanlık almak istiyorsanız 507 430 41 68 nolu WhatsApp hattından asistanım Mine Hanım'la görüşebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında Instagram hesabımız, mail adresimiz ve WhatsApp numaramız yer alıyor. Lütfen bize oralardan ulaşmaya devam edin. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.